Melisa burada. Melisa niye beni bıraktın? Çok hızlı koştun, yetişemedim sana.
Ya baba ne yapayım ya? Minecraft polisi neredeydi?
Bilmiyorum, arkamdaydı. Biraz önce buradaydı, arkamdaydı.
Baba ben arabayı buldum bile, bak orada.
Yok. Nerede araba? Araba orada, koş. Koş Melisa koş, arabaya koş.
Baba hadi koş.
Arkadaşlar Minecraft polisi peşimizde.
Evet ne yapacağız baba?
Bilmiyorum, yürü yürü.
İnşallah arabadan bizi takip et.
O araba orada. Melisa araba orada, nereye gidiyorsun? Melisa o Minecraft.
Arabaya gidiyorum.
Melisa o Minecraft polisi iyi miydi kötü müydü ben çözemedim.
Bilmiyorum.
Aa, ayağıma tiken battı.
Koş koş.
Yürü.
Zaten çok yoruldum, hadi.
Bin. Bin arabaya. Çalıştır.
Çalıştıracağım. Daha binmedim bile.
Çabuk bin çabuk. Melisa peşimizde geliyor. Geliyor geliyor peşimizde.
Baba. Baba.
Çalıştırdın mı arabayı?
Çalış şuraya. Baba emniyet kemerini tak.
Tamam takıyorum hadi.
Şunu şuraya koyayım.
Tak. Melisa şurada. Şurada gördüm. Arkamdaydı tam, gördün mü?
Baba evet tam arkamızdaydı.
Evet çalıştır şunu, gidelim.
Tamam emniyet kemerini taktın mı?
Melisa ya bir de şimdi karşımıza çıkıyor mu o?
Ay baba vallahi bayılırım.
Taktın mı kemeri, takmamışsın? Hah, tak.
Taktım.
Bas gaza Melisa.
Baba hazır mısın?
Hazırım, bas gaza artık. Oy arkadaşlar bu neydi? Minecraft polisiydi. İyi polis miydi kötü polis miydi bilemedim.
Evet.
Ne oldu bassana. Ne oldu?
Ba baba.
Ne?
Önüne bak.
Ne var? Oo, bu ne?
Baba Minecraft polisi gelmiş.
Bu ne? Bu geldi gene.
<laughs> Baba ne yapacağız?
Melisa geldi gene. Oo, o Melisa ne yapıyor?
Baba. Baba hareket ediyor.
Melisa dur, önümüze çıktı.
Baba ne yapacağız? Geriye de gidemeyiz.
Bilmiyorum ki.
Ağaçlar var.
Ağaçlar var, geri gidemeyiz. Ne yapıyor bu? Sadece duruyor. Sadece duruyor.
Hayır kıpırdıyor.
Kıpırdıyor.
Baba ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Baba.
Kıpırdıyor. O bakıyor. Melisa bakıyor. O bakıyor Melisa, silah yok mu yanında?
Baba var.
Çıkar çıkar.
Baba al silah.
Gelir falan. Oo ne yapıyor? Hiç tepki vermiyor. Gitsek mi üzerine doğru? Melisa üstüne doğru gitsek mi?
E baba adamı mı öldürelim?
Ne bileyim ben, iyi mi kötü mü çözemedim ki. Melisa o tek ayağını kaldırdı.
Baba ben ineceğim, çekilmesini söyleyeceğim.
Ne? Ne? Anlamadım.
İneceğim, çekilmesini söyleyeceğim.
Hayır hayır saçmalama.
Baba.
Saçmalama Melisa. Melisa iniyor arkadaşlar, Melisa iniyor. Melisa iyi mi kötü mü bilmiyoruz ki, nereye gidiyorsun?
Baba işte bir bakacağım.
O bakacağım diyor ya polis.
Bakmadan deneyemeyiz. Ben de polisim sonuçta.
Oh.
Belki arkadaş oluruz.
Oho. Ben de polisim diyor, arkadaş olabiliriz diyor. Ya iyi mi kötü mü bilmiyoruz Melisa. Gitme gitme. Ya gitme. Ya gitme Melisa.
Ya baba ne olacak?
Melisa. Melisa gel. O çekil diyor. Ben de gideyim, yalnız bırakmayacağım seni, çekil.
Baba.
Yalnız bırakmayacağım seni. Oh.
Çekil.
Ya çekilmiyor işte, gel gel gitmeyelim.
Çekil.
Ya.
Baba acaba İngilizce mi konuşmasam?
Ne bileyim ben. Melisa çekilmiyor işte. Boş ver gel.
Böyle yana kayacaksın, çekileceksin.
Ha. Yana kayacaksa çekil. E anlamıyor. O ne diyor?
Hayır diyor galiba, böyle yapıyor.
Hayır diyor. Evet. Anlamadı Melisa, bu anlamıyor. Gel gidelim, uğraşma, boş ver.
Baba ya yolumuzdan çekil.
Yolumuzdan çekil diyor. Ne diyor?
Hayır diyor.
Hayır diyor. Melisa hayır diyor. Boş ver gel gidelim, uğraşma, yaklaşma.
Baba ya nasıl gideceğiz?
Ya ne bileyim, arkadan gideriz, ormanı dolaşırız.
Nasıl gideceğiz?
Burada kalamayız. Melisa bu çekilmeyecek, yol vermeyecek bize.
Baba ben çekeceğim onu.
Oh.
Yolumuzdan Çekil.
Melisa. Melisa bu ne yapıyor?
Baba.
Melisa ne yapıyor?
Bu bize mi yaklaşıyor, bana mı öyle geliyor?
Melisa geliyor, bize doğru geliyor. Melisa bırakalım, gel gidelim. O ne diyor? Melisa ne diyor bu? Melisa ne diyor bu?
Baba kaç kaç.
Kaç kaç. Bin bin arabaya bin.
Baba.
Bin arabaya bin çabuk. Arabaya bin. Nereden biliyorsun? Buraya ben bineceğim, çekil.
Ne yapayım, oradan mı benim?
Nereden biliyorsun? Buraya ben bineceğim. Melisa bin. Benim olduğum yerden biliyorsun. Bin artık. Sığamadım, dışarıda kaldım.
Oh tamam. Bindim.
Bin bin. Ay, Melisa. Ne oldu? Ne oldu Melisa? Bir şey söyle, ne oldu?
Baba önümüze baksana.
Aa gelmiş.
Baba.
Gelmiş, buraya gelmiş.
Baba ne yapacağız?
Melisa buraya gelmiş. Gider misin ya? Çekil önümüzden.
Baba ateş mi etsem acaba?
Olmaz, bilmiyoruz iyi mi kötü mü, nereden bilelim ateş ediyorsun? Olur olmaz ateş edilir mi? Ne yapacağız Melisa? Çekil, kornaya bas. Bas. Çekil. Bas Melisa, kornaya bas. Yo çekilmiyor. Melisa ne yapacağız? Gider misin? Çekil önümüzden.
Baba hayır diyor galiba.
Önümüzden çekil diyorum sana.
Baba geri gideceğiz, başka çaremiz yok.
Hayır diyor. Hayır diyor. Önümüzden çekilir misin?
Baba bir şey diyor sanki.
Melisa bu ne diyor? Melisa bu ne diyor?
Baba.
Kaç Melisa kaç.